Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine bir liste kutusu kullanımı ve seçilen elemanın bir daha liste kutusu kaynağında görünmesini engellemek için arkadaşlar işlemler yapacağız. Tabi burada filtre fonksiyonumuz var. Burada ayrıca üçlü bir kullanımımız olduğu için de bir de düşey yığ arkadaşlar VStack kullanımı yapacağız. Bunlar yeni fonksiyonlar. Excel'inizin üç yüz altmış beş belki iki bin yirmi bir yani son sürüm olması gerekiyor. Bakınız ben burada liste kutusu yapsam, gelsem işte eğitim planlıyorum. Ondan sonra e, liste dedim. Burayı verdim. Ondan sonra arkadaşlar şimdi dikkat ederseniz burada ne olacak? E, seçtiğim kişi Ahmet Ali Demirel yine çıkacak. E burada aynı liste kutusu yaptım. Burada da Ahmet Ali çıkacak. Ama ben istiyorum ki yalnızca bir kez görünsünler bunlar. E, dolayısıyla seçtiğim artık bir daha gelmesin karşıma. Çünkü sadece bu eğitimlerden e, eğitime birer kişi katılacak. Yani e, aynı kişi ikinci, üçüncüye katılamayacak. Bir kişi katılacak. Peki nasıl yapabiliriz bunu arkadaşlar? Öncelikle buraya seçilen e, şeyi arkadaşlar e, kişileri şunu bir kaldıralım. E, bir araya getirip tek bir liste yapacağız. Tekrar ondan bir filtre üreteceğiz. E, bulunmayanlar şeklinde e, o şekilde işlemimizi yapacağız. Şunu iptal edelim. Umarım tam bir alanı kadar yapmışımdır. E, neyse şimdi yaparız. Bakınız buraya geliyorum. Oraya girilenleri e, biliyorsunuz düşey yığımız var. Bunu alıyorum. Ondan sonra e, kaç on bir oldu? on iki R on ikide e, şu anda e, on bire kadar yapayım gördüğüm kadarını. Ondan sonra e, aldım. Sonra burası e, aldım. Sonra burası. Tabii bu hep boşluklu getirecek. Yani boşlukları da. Onu da şöyle yapıyoruz. Şuradan bir copy paste arkadaşlar. Kontrol C, bir filtre çekiyoruz buna ee, ve koşulumuz da aynısının boşluk olmaması arkadaşlar. Bu kadar. Bunu hallettik. Yani buraya girdiğimiz insanlar, atıyorum Alper abi e, diyelim, e, orada görünecekler. Şimdi kullanacağız. Şimdi dinamik listemi oluşturuyorum. Her üç kutuda da kullanacağım. Filtre dedim e, arkadaşlar. E, Bunu getir dedim. Ondan sonra e, gördüğünüz gibi ama e, koşulum yine aynı şekilde eğer say e, countif arkadaşlar. Burada dikkat edin, neyi kullanıyorum? O L ikideki şeyimi e, L iki yazayım, göremiyorum şu anda onu. F dört dinamik e, number sign'ı koyuyorum. Çünkü orası dinamik oluşturuluyor düşey yığıla ve e, tekrardan da aynı listeyi veriyorum ona. E, F dört e, eşittir sıfır olması, yani burada bulunmaması şeklinde, bakın ikisi eksik oldu. Şimdi bu her üçüne de değer olabilir, olmaz fark etmez. Ondan sonra fark kalabilir bir tanesi. Her üçüne de bizim bu e, veriyi arkadaşlar bakınız liste şurayı artık veriyorum. Ondan sonra ve number sign'la artık e, görmüş olduğunuz gibi Ahmet örneği seçtim. Bir daha Ahmet örnek çıkmayacak. Alp Bey'i seçtim. E, Bedrettin abi burada bir daha bunları göremeyeceksiniz. Buraya geldiğimde de yine aynı yerden beslenecek. Bakın ve ona göre de yine aynı şekilde arkadaşlar e, kullananlar bir daha çıkmayacak.